Evet arkadaşlar, şu an Manavgat Motor'dayız. Manavgat'a giriş yaptık. Girişe çok yakın bir yerde. Şu an servis katındayız. Bodrum'dayız. Ustam Altay Tank'ın kamufle rengini aldım. Burada 110 cc'ye çeviriyor. Ustalarımız hummalı çalışıyorlar. Evet, egzozu da burada sökülmüş şekilde. Böyle. Motoru zaten detaylı inceleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle şasilerini de görebilirsiniz. Bu şekilde. Üst kapak, motor komple değişiyor. 110 cc'ye dönüşüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Manavgat Motor'dayız. Altay Tank kamufle rengimizi teslim almaya geldik. Gerçekten bayi yetkilileri çok güler yüzlü bir şekilde karşıladı bizi. Manavgat'ın hemen girişine çok yakın. İçeriden biraz 1 kilometre falan içeride kalıyor. Evet, motorumuzu teslim aldık. Teknik belgesi üzerinde. Şu kamufle rengini aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Evet. Şu şekilde. Bu Euro 4 versiyonu. Bu motoru tercih etme sebebim egzozun bu agresif görünümü, yani cross egzozu gibi görünmesi. Tel janta çok takılmadım. Çünkü tel jant esneme payı var. Çelik janta göre daha avantajlı. 50 cc idi. Ustalarımız 110 cc'ye çevirdi motoru. Ve bu şekilde sundular. Rodaj yapa yapa Bucak'a gideceğiz arkadaşlar. Şu an Manavgat'tayız. Egzozun görünümü ve agresif kamufle askeri tipi tarzı görünümünden dolayı bu modeli tercih ettim. Euro 4 olduğu için karbüratörlü olmasını, yani 110 cc'de karbüratörlü daha iyi bence. Enjeksiyona gerek yok diye düşünüyorum. Bu şekilde motorumuzu teslim aldık. Evet, teknik veriler burada, ruhsat çıkarmaya yarayan. Şöyle log kısmını açıyoruz arkadaşlar. Garanti belgesini de bize gönderecekler. Şöyle burada yedek anahtarı zaten üzerinde. Evet, şurada bir kullanım kılavuzu ve avadanlığı var. Bu avadanlıkta da çeşitli malzemeler var. Bunları detaylı olarak zaten beraber inceleyeceğiz arkadaşlar. Şu an motorun teslimiyle ilgili bir de video yapayım dedim. Yolunuz buraya düşerse arkadaşlar memnun kalırsınız Manavgat Motor'dan alışveriş yapmak için. Evet, yeterli kadar benzinimiz var. Dijital gösterge. Evet, şöyle başka neler var Manavgat Motor'da görmek isterseniz. Evet, motor ekipmanları var arkadaşlar. 50 cc başka motorlar var. Şurada ABS, SYM Wolf var.
Evet, Aurora'nın motorları var. Şöyle agresif maxi scooterlar var. Aurora GT 125. Evet, SYM'nin DRGBT diye bir modeli. Tam okuyamadım ama bayağı agresif görünüyor. Bu şekilde. Evet Ali Bey, memnun olduk alışverişten. Sağ olun, teşekkürler.
Çıktı mı motor?
Motor çıktı, getirdik.
Tamam abi.
Hadi kendinize iyi bakın.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın.
Sağ olun, teşekkürler, teşekkürler.
Allah kaza vermesin.
Teşekkürler inşallah. Evet arkadaşlar, Altay tankımızı Manavgat'tan aldık ve yola çıktık. Gün batımında çok güzel bir manzara. Şu an rodaj yapıyoruz. Dördüncü viteste 74-75, 0 74 tabii dikkatli sürmek lazım. Karşımızda gün batımı. Yani keyifli bir motor arkadaşlar. Çok sessiz, sakin, titreşim olmayan, keyifli sürülecek bir motor. Kullanışlı. Kesinlikle arkadaşlar tavsiye ederim. Böyle şehir içinde ekmek almaya, piyasa yapmaya, çoluk çocuk bindirmek için ideal bir motor yani.